Kısa bir aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sosyal bilgilerde bugün bir ilki yaşıyoruz. Kahramanmaraş Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Mesut Dedeoğlu bizimle birlikte ve çok öfkeli. Ben böyle sakinleştirmeye çalışıyorum Sayın Vekilim.
Hayır, niye öfkeli olayım ya?
Şaka yapıyorum tabii ki, latife yapıyorum.
Lütfen. Hayır, gayet sakinim.
Sayın Vekil, en son siz komisyonla ilgili bir takım bilgileri verirken ben kısaca şuna da değinmek istiyorum. Çünkü hakikaten konular çok ağır ve uzun konuşuyoruz. Kısa ve net cümlelerle. Tapelerin silinmesini istediniz. Silinmemesini istediniz. Pardon, verilerin tam tersi. Oradaki gördüğünüz tapeler ya da işte montaj ya da değil. Şimdi bakın, montaj ya da değil. Sizce silinmemesi neden gerekiyor? Neden silinmemesi gerekiyor sizce?
Bundan sonra bunun kapağı açılacak. Bu dosyalar tekrar gündeme gelecek. Bu mahkemelere çıkacak.
Lazım olacak.
Mutlaka lazım olacak. Mutlaka incelenecek. Yani sonuç itibariyle ben bu konuyla ilgili şunu söyleyeyim. AKP'nin 4 bakanı mahkemeden kaçırma tiyatrosuydu. Bu tiyatro oynandı ve bitti. Bu hale geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi çok kötü bir örnek sundu. Çocuklarımıza miras kalacak olan bu olmaması lazımdı. Bu yüce divana gidip yargılanıp suçlu veya suçsuz olduğu ortaya çıkması lazımdı. Biz bunu istedik. Başka bir şey istemedik. Kimsenin itibarıyla, itibarsızlığıyla da ilgimiz, alakamız yoktur.
Şimdi şöyle bir şey rica edeceğim Sayın Vekil.
Ama kötü bir örnek siyasetin hukuka müdahalesi diye olarak telakki ediyoruz. Bunu kapatmak istiyorlar. Bu kapanmayacak.
Peki şöyle bir kamuoyunda biliniyor, artık bu biliniyor.
Söyleyeceğimiz bu.
Sizler kabul etmeseniz de, muhalefet kabul etmese de pek çok gerek toplum nezdinde bu kabul gördü, gerek hukuken artık kabul gördü. Paralel bir devlet var, Gülenizmin yaratmış olduğu bir fırtına var ve bunların en büyük argümanı da kasetler, tapeler, montajlar, tehditler, şantajlar. Bunu aslında ilk yaşayan parti sizdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Akabinde Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde böyle bir şey dizayn edildi ve 17-25 Aralık'la da iktidar partisine yapılan bu uygulamayla birlikte bu şey ayyuka çıktı. Sizce siyasiler kamu malı mıdır? Yani onlarla ilgili usulsüz bu şekilde yapılan siyaseti kasetlerle dizayn etmek normal midir Sayın Vekil?
<laughs> Elbette normal değildir ama 17-25'i de bu şekliyle başka bir yere, başka bir mecraya getirttirip oturtturmak da doğru değildir. Onu söyleyeyim bir defa en başta.
Hı hı.
Bu paralel yapıdan bahsediliyor. Ben paralel yapıyı hala anlamış değiliz yani.
Evet.
Paralel yapı nedir? Bu zamana kadar devletin içindeydi bu paralel yapıda.
Hı hı.
Adalet Kalkınma Partisi buna göz mü yumdu? Suç mu işledi yani? Paralel yapı nedir? Devletle beraber başka bir devlet daha mı var? Bu Kanunsuz bir şey. Bunu dillendirmek bile bir kanunsuzluktur. Eğer böyle bir şey varsa Adalet Kalkınma Partisi'nin bir acizidir bu. Madem ki böyle bir paralel yapı var, sen yıllarca buna nasıl müsaade edebilirsin ya? Senin mitin yok mu?
Fark ettiği an müdahale etmedi mi?
Nasıl?
Fark ettiği an müdahale etti.
Fark ettiği anda. Hayır canım, ona bakarsan başka bir bölümde de diyor ki yıllarca ortak çalıştınız, şimdi diyor menfaatler çatışmasından dolayı ortaklığı ayırdınız diyor. Peki buna ne buyurursunuz? Buna cevap verin o zaman.
Peki
Veya bu hükümet cevap versin, siz değil yani gazeteci olarak.
yani ben hükümet sözcüsü değilim ama şunu söyleyeceğim.
Evet yani, veya onlar cevap versinler buna.
Şimdi AK Parti'den bunu beklerken Milliyetçi Hareket Partisi kasetler konusunda niye sustu?
Hangi kasetler?
Sizin yanılmıyorsam 8 tane MKYK üyenizle ilgili bir anda servis edilen kasetler, uygunsuz görüntüler, özel yaşama ait görüntüler ve benim kesinlikle tasvip etmediğim, yayınlanmasını tasvip etmediğim.
Evet.
Kimin ne yaptı, milletvekili kamu malı değildir, onun özel hayatı onu bağlar, herkesin günahı kendini bağlar. Devlete ve millete zarar vermediği sürece ben hayata böyle bakan bir gazeteciyim. Şimdi bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi bunun zararını görmüşken neden iktidar partisini desteklemiyor bu konuda, bu mücadelede?
Şimdi iktidar partisinin o zamanlar yapması gereken bir şey vardı. Bu konuya müdahale etmesi lazımdı. Bu konunun etmedi tabii ki.
Etmedi.
Etmedi. Bu konunun ortaya çıkarılması noktasında çalışmalar yapması lazımdı. Beyanatlarda bulunması lazımdı. Devleti göreve çağırması lazımdı. Hukuku göreve çağırması lazımdı. Emniyet güçlerini göreve çağırması lazımdı. Bir partinin, Türkiye'nin onurlu, Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin göz bebeği olan bir partinin milletvekillerine veya yöneticilerine böyle bir komplo hazırlanmış, cezasını çektirtmesi lazım. Bu suçluları bulması lazımdı. Kayıtsız kaldı.
Ben seyretmedi.
Köşede seyretti.
Ben şunu soracağım.
Hatta tebessümle seyretti.
Sayın Başbakan'ın bu konuda çok sert söylemleri oldu.
Kimse kusura bakmasın. Devletin buna gücü yeterdi.
Bunu biliyoruz da. Şimdi başka bir konuya geçmek istiyorum ben, izin verirseniz.
Devletin buna gücü yeterdi. Yapmadılar bunu. Hay hay buyurun.
Artık bu tepeler noktasında. Şimdi Gezi süreciyle başlayan 667. günü bugün Gezi'nin üzerinden 667 gün geçti ve hala konuşuyoruz. Bu konuda ben çok muzdaribim. Yani bu konunun çok fazla konuşulmasını istemiyorum ama o dönemde, o süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok takdire şayan bir duruş geldi. Biz bu Gezi sürecinde hiçbir sokak hareketine Milliyetçi Hareket Partisi üyeleri ya da gençlik kollarımız vesaire bulunmayacak, içine girmeyecek dedi ve Sayın Devlet Bahçeli net tavrını koydu ve önüne geçti. Ha içinizde birkaç isim yaptı bunu. Hani
Hayır, yok.
bunun sosyal mecra üzerinden yürüten isimler var. Benim mahkemelik olduğum isimler var. Gezi süreciyle alakalı Sayın Vekil. Hani hepinize bir iki kişi yüzünden suçlamak mümkün değil.
Münferit.
Ama ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını esas alarak konuşuyorum.
Münferit, evet.
Takdire şayan bir duruşu vardı. Devletin belli durumlarında da zaman zaman Devlet Bahçeli çok akil davrandığını da görüyoruz ve gözlemliyoruz. Bu konuyu da takdir ediyoruz. Peki Hal böyleyken siz yaş itibariyle benim yaşım kadar neredeyse siyasetin içerisinde olan bir isimsiniz. Çünkü babanız da kendi eşrafınızdan kıymetli bir siyasiydi. Milletvekili yaptı, yanlış hatırlamıyorsam. Kurucu kayınpederiniz milletvekiliydi.
Kayınpederim.
Babanız kurucu il başkanlığı yaptı. Biz sohbet ettik kısaca.
Demokrat Parti'nin, Adalet Partisi'nin.
Demokrat Parti'den, Adalet Partisi'nden gibi hani siyaset kökenli bir aileden geldiğinizi vurgulamak için söylüyorum. Hayatınız boyunca da siyasetin bir şekilde içindeydiniz. Milletvekili olmasanız da farklı sıfatlarla. Şimdi 80'i yaşadınız. Kahramanmaraş bizim için çok kıymetli bir şehir. Gerçekten. Çünkü o ünvanı taşımak her ilin hakkı değildi. Rabbim sizlere nasip etti ve Kahramanmaraşlıları da çok seviyorum ben. Kahramanmaraşlı deyince biliyorsunuz Seydo Bey Kaçar'la da çalışıyorum. Ona da buradan sevgilerimi göndermek istiyorum. Maraş olaylarını da yaşamış birisiniz. Hani bugün Yedi Güzel Adam dizisiyle birlikte aslında Maraş olaylarının da farklı boyutlarını da görmeye başladık. Çünkü yakın tarih konusunda da zayıfız. Gelelim soruya. Siz böyle duruşlar sergilerken 6-7 Ekim olayları atlatıldı, 17-25 Aralık operasyonu atlatıldı, Gezi atlatıldı. Bu süreç zarfında birisi çıkıyor, sizden birisi, ben futbolcuların siyaset yapmaması gerektiğini düşünüyorum. İki tane tecrübemiz var çünkü. Saffet Sancaklı'nın elim bir açıklaması oldu. Milliyetçi Hareket Partisi iktidara gelmezse iç savaş çıkar dedi. Şimdi sizin parti duruşunuza, genel başkanınızın söylemlerine baktığımız zaman, sizin demokrasi kimliğinize baktığımız zaman Mesut Dedeoğlu ne görüyor? Sokak olaylarıyla ilgili bize ne söyleyebilir? Bu duruşla ilgili, bu politikayla alakalı.
Peki. Sayın Genel Başkanımızın söylemi hep şudur. Sokaklardan uzak durmak gerekir. Sokaklar bu vatanımızın yetiştirdiği Türk milletinin evlatlarına birbirleriyle sokakta karşı karşıya gelmelerine asla razı değildir. Ve bütün beyanatları da bu şekildedir. Ve devam eder bu cümle. Der ki eğer sokağa çıkmak gerekiyorsa meydanlar sizindir. Çıkın meydanlarda protestonuzu veyahut da görüşlerinizi açıklayınız diye de devam eder. Bu cümlenin devamı da odur. Hiçbir zaman istemedi ne Gezi olaylarında ne Türkiye'de bu kadar kanunsuz, hukuksuz ve Türkiye'nin geleceğinin tartışıldığı bir noktada hala Genel Başkanımız aynı şeyleri söylüyor. Sokaklar tehlikelidir, sokaklara çıkılmaması talimatı vardır, sıkı sıkıyadır. Evet. Şimdi ama bununla beraber devam ettiği bir cümlesi daha var. Nedir o? Bu coğrafya bize atalarımızdan kalmış. Bu coğrafyayı bizim atalarımız, dedelerimiz, babalarımız şehit olarak, gazi olarak ve kahraman olarak bizlere, torunlarına teslim etmişler. Bu coğrafyaya sahip çıkmak mecburiyetimiz var.
Amenna.
Evet ama bu coğrafyayı ortadan bölmek gerekenler olur ise Ortaya çıkabiliriz diye beyanatları var. Bu doğru. Bu vatanımızı kimle paylaşacağız biz ya? Kimden paylaşacağız ya? Böyle bir şey var mı? Bizim atalarımızın şu anda kemikleri sızlıyor.
Ne açıdan?
Ne açıdan? İşte doğudaki olayları bilmiyor musunuz? Neden burada bu soruyu soruyorsunuz? Bugün doğuda bugün devletin bir varlığı söz konusu mu?
Bilmediğimiz ne var? Ben anlamadım. Siz bunu nasıl söylersiniz Kahramanmaraş milletvekili olarak?
PKK. PKK. Tabii ki rahatlıkla söylüyorum.
Maraş'a gidiyor musunuz?
Tabii ki giderim. Her hafta sonu ben Kahramanmaraş'tayımdır. Seçim sonuçlarındaydım.
Peki şunu soracağım.
Ama bitireyim.
En son Şırnak'a gittiniz mi? Şırnak'a gittiniz mi?
Gidiyoruz tabii ki ne?
En son ne zaman gittiniz Sayın Vekil?
En son genel başkanımız da Tunceli'ye gitti biliyorsunuz. Bir dakika.
Bir saniye. Tunceli'ye gitmediniz.
Şimdi bir soru sordunuz bana ama cevap hakkı.
Tunceli'ye gitmediniz. Şimdi Tunceli'ye gitmediniz.
Ben gitmedim tabii ki, başka görevlerimiz vardı. Partide herkesin ayrı bir görevi vardır.
Şimdi en son Şırnak'a ne zaman gittiniz?
Şırnak'a gitmemiş de olabilirim. Bu konuyla ne alakası var bizim?
Hiç gittiniz mi? Siz Doğu bölünüyor dediniz de gidip görmediğiniz, gözlemlediğiniz bir yerden nasıl bu kadar eminsiniz?
Evet, orada dostlarımız var, orada vatandaşlarımız var, orada görev yapan bürokratlarımız, memurlarımız var. Bugün PKK yol kesiyor orada, vergi topluyor, mahkeme kuruyor, para basıyor, bayrak asıyor, bayrak asıyor.
Şırnak'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nin il teşkilatı var mı?
Olur olmaz konunun bununla ne ilgisi var?
Var mı? Bir saniye Sayın Vekil soruyorum.
Ben devletin birliğinden, beraberliğinden.
Bilmediğim için soruyorum. Çok...
Ama onu başka yerde öğrenin.
Bakın, hayır.
Lütfen benden öğrenmeyin onları.
Şırnak'ta teşkilatınız var mı?
Evet. Vardır tabii, Türkiye'nin her tarafında teşkilatımız vardır.
Peki Sayın Vekil. Şimdi şunun için sordum bunu. Orada bir bölünme söz konusu olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Ve Milliyetçi Hareket Partisi şu anda muhalefette olan, mecliste milletvekili bulunduran, siz de Güneydoğu Anadolu bölgesinden bir milletvekili, Akdeniz bölgesi Maraş.
Akdeniz bölgesi.
Bu arada coğrafyam zayıf görüyorsunuz. Şimdi yakın bir bölge olduğu için söylüyorum. Coğrafyada sonuçta sınır kentler için söylüyorum. Bölgeyi en iyi tanıyan isimlerden birisi olmanız gerekirken Türkiye'de Kürtleri yok sayarak bir çözüm, barış gelebilir mi?
Evet. Kürtleri yok sayan kim ki? Bizim Kürtlerle, başka etnik gruplarla hiçbir problemimiz yok ki. Nereden çıkartıyorsunuz böyle bir soruyu? Hayret bir şey yani.
Barış sürecine niye bu kadar karşısınız?
Ki bu ülkede yaşayan 77 milyon insan Türk milletinin mensubudur. Bizim bayrağımız tektir, dilimiz tektir, devletimiz tektir, bu coğrafyamızda tektir. Başka terk edecek veyahut da başkalarıyla paylaşacak bir toprağımız yok.
Barış sürecine niye karşısınız?
Devam ediyorum. Barış süreci nedir Allah aşkına? Bunu bir anlatır mısınız ya? Kürtlerle bir barış. Bizim Kürtlerle bir problem yok. Türk milletinin de bir problemi yok.
40 bin kişi niye öldü? 40 bin kişi niye öldü?
Burada Türk milletinin sadece problemi olan PKK'dır. O da PKK doğuda vatandaşa kök söktüren, 40 bin kişinin canını almış, ölmesine sebep olmuş veya şehit düşmesine sebep olmuş bir terörist grubudur. Bu hükümet de bunun çanakçısı durumundadır şu anda.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Hiçbir problemimiz yok bizim ya.
Bakın.
36 etnik gruba bölmeye çalıştılar.
Madem orada bir problem...
Bizim böyle bir 36 etnik grupla da bir problemimiz yok ya. Bizim herkes başımızın tacıdır. Bu Türk milletin, Türk coğrafyasının içerisinde yaşayan hiç kimseyle bir problemimiz yok bizim. Yeter ki bayrağımıza, İstiklal Marşımıza, vatanımızın bölünmez bütünlüğüne kurucumuz olan Ulu Önder Atatürk'ün koymuş olduğu kurallara ve onun bıraktığı izden devam edenlerinle beraber hep beraber problem olmayan insanlar. Nereden çıkartıyorsunuz? Yok öyle bir şey.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir eksen kayması var mı son dönemde?
Ne demekmiş o?
Ne demekmiş o? <gasps> Sayın Vekilim çok sert konuşuyorsunuz.
45 yıldan beri 45 yıldan beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilk söylemi neyse, 10 sene önceki söylemi neyse, dünkü söylemi neyse, bugünkü söylemi de odur. Ne münasebet eksen kayması?
Ben kendi adıma bir şey söyleyeceğim. Ben Ülkü Ocakları'na gittiğimiz dönemde 1990'lardan bahsediyorum. Yaşım gereği söylüyorum. İlk benim siyasete, aktif siyasete girdiğim Parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Hani bunu da burada zikretmekten de ar duymuyorum dediğim gibi. Biz ülkü ocaklarına gittiğimiz zaman hiçbir ülkü ocağında biz abiler vardı, reisler vardı ve namaz kılıp kılmamak noktasında bir takım inançlarımız İslam ülküsü noktasında verilen eğitimle bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki gençliğe baktığımız zaman sosyal medyada çok daha Kemalist, çok daha ulusalcı, çok daha ulusçu bir gençlik görüyorum. Bu yüzden sordum.
Bu sizin görüşünüz, şahsi görüşünüz.
Hı hı.
Eğer Milliyetçi Hareket Partisi'ni veyahut da Ülkü Ocaklarını anlatmak gerekirse elbette hemen üç cümleyle anlatırım ben bunu. Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Milliyetçi Hareket Partisi milletini, memleketini, ülkesini, değer yargılarını Türk İslam kültürüyle büyümüş insanların bir araya geldiğinde ve oluşturduğu bir bu ülkeye hizmet etmek isteyenlerin bir araya geldiği bir grup, bir topluluk, bir siyasi parti.
Ben sadece var mı yok mu diye sordum.
Bu kadar.
Peki inanç.
İnançlı insanlar, tabii ki milliyetçi insanlar, milliyetçi ne demek? Milletini seven, ülkücü ne demek? Ülkesini seven. Kısacası bir cümlesi yani. Eğer keşke zamanımız olsa da bunları sizlere anlatabilsem.
Sizinle inşallah daha uzun programlarda karşı karşıya geliriz. Artık nasıl olsa hani dediğim gibi çıkmak, çıkartmak noktasında bir ön yargının oluşmadığını da gördüğümüze göre daha keyifli programlar da yaparız.
Tabii ki her zaman.
Ben bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Mesut Dedeoğlu. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili olmak çok kolay değil. Çünkü <laughs> yanlış anlamayın, hani bu söylemim de belki kırıcı olabilir ama meclisteki koltuk sayısı ve seçimdeki aldığı oy oranıyla alakalı söylüyorum. Kolay değil. Ve çok fazla da sizin politikanızda, partinizin içerisinde kadın siyasetçi de yoktur. Bunu da bir kadın olarak serzenişte bulunarak söylüyorum. Mesut Dedeoğlu milletvekili olana kadar neler yaşadı? Siyaset genetik midir?
Genetik, yani siyaset bir...
Hani bu geçen günlerin çok böyle bir gündem konusuydu. Hani siz baba, kayınpeder siyasetin içerisinden gelen bir isim olduğunuz için bunu soruyorum.
Evet,
Hem de istiyorum ki siz biraz sakinleyin.
Hayır, ben çok rahatım. Gayet rahatım. Bir şey yok. Gayet güzel de bir program oluyor yani.
Peki. Kesinlikle.
Hiç olmazsa vatandaşlarımız da bizi seyredenler de Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruş noktasını net bir şekilde görmüş oluyorlar. Kulaktan dolma bilgilerle değil yani, bu somut delilleriyle duruş noktasını net anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii ister istemez konu değişti. Şunu söyleyeyim, siyaset bir hizmet yarışıdır.
Hı hı.
Bu küçükten beri ne görürseniz işte ondan etkilenirsiniz, devam edersiniz. Evet, siyasetçi bir ailenin mensubuyum ben bizim aile olarak.
Hı hı.
Babam Demokratik Parti'de, Demokrat Parti'de Menderes'in zamanında yıllarca yönetiminde bulunmuş.
Hı hı.
1962'de siz söylediniz bunlar, onların tekrar ediyorum sorduğunuz için. Adalet Partisi'nde görev almış. Birçok milletvekili Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet döneminde akrabalarımız çıkmış. Ama onun dışında küçükten beri aldığımız eğitim, görgü, terbiye ile de siyasetin içinde olmanın ve bu memlekete, bu ülkeye hizmet etmenin mutlaka her insanın bu terbiyeyle büyüyüp ve ülkesine, milletine hizmet etme noktasında da yetiştirildiği bir o memleketin evlatlarından biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Liseyi bitirdikten sonra hep siyaset düşündüm.
Hı hı.
Aklımızdan geçti bu. Kahramanmaraş'a da çok hizmetlerim oldu. Hem ülkeme hem Kahramanmaraş'a. Bunun uluslararası boyutu da elbette oldu sonunda.
Aslında birçok alanda faaliyet göstermişsiniz. Hani ben CV'nizden de biraz bahsetmek istiyorum. Birçok dernek ve STK'nın yöneticiliğini yapmışsınız. Birçok önemli kurumda görevler almışsınız. Ankara Sanayici ve İş Adamları Odası İstişare Kurulu'nda bulunmuşsunuz. Ticaretle uğraşıyorsunuz. İktisatçısınız.
Evet.
İlginç bir şekilde. Hani iktisatçı, ilginç bir şekilde şunun için söylüyorum. İktisatçılar çok fazla siyaseti sevmez aslında ekonomistler. O manada söylüyorum.
Yo, hayır, parlamentoda gelmiş geçmiş hep meslek grupları iktisatçıdır.
Birçok iktisatçı artık yeni yeni olmaya başladı.
Evet.
Daha önce çok tercih ettikleri.
Genel Başkanım da iktisatçı, ben de öğrencisiyim.
Şimdi bütün bunlar bir tarafa, bütün bunlar bir tarafa gelmiş oldunuz. Ben şunu merak ediyorum. Siyasi arenada yaşamış olduğunuz zorluklar var mıydı? Gençlere ne tavsiye edersiniz mücadele noktasında? Hani burada bir parti kimliğinden ziyade Mesut Dedeoğlu olarak.
Evet. Demin de söylediğiniz gibi hakikaten kendi seçim bölgem olan Kahramanmaraş'a, ben çok iyi bir Kahramanmaraş milliyetçisiyim. Hakikaten yani o memlekette doğduk, büyüdük, oraya borcumuz var. Onu ödemekle mükellefim.
Hı hı.
Benim gibi düşünen tabii ki hep Kahramanmaraşlılar aynı şekildedir.
Oraya nasıl borcumuzu öderiz, nasıl katkı sağlarız? Tabii bunun biraz daha öncesi var. Çünkü o şehir Fransızlara tarafından işgal edilip kendi imkanlarıyla kurtulup şehir halkının bir mücadelesinin torunlarıyız biz. Memlekete sahip çıkmaya, ülkeye nasıl sahip çıkmanın sıkıntısını hakikaten biz dedelerimizden, atalarımızdan çok dinledik bunu. Belki o sahiplenme duygusuyla ya memleketimize sahip çıkalım, ülkemize sahip çıkalım, ekonomisi en üst noktada olsun, gelişmiş bir Kahramanmaraş olsun, gelişmiş bir ülkemiz olsun sevdasıyla hep yola çıktık. Herkes bir şey yapmak zorunda. Nasıl? Kendi tahsiline göre veya kendi becerisine göre mutlaka bu ülkeye katkı sağlaması lazım. Bu ülkenin ekonomisine veya tanıtımına katkı sağlaması lazım. Bu anlamda da ben de hakikaten çok çalıştım. Sivil toplum kuruluşlarında birçoğunda başkanlığım vardı, yöneticiliğim vardı, genel başkanlığım vardı. İşte bunların birkaç tanesini ancak sayabildiniz siz. İşte Engellilerde Türkiye'de Federasyon Başkanıydım ben. Uluslararası Kuruluş'un genel sekreteriydim. Sanayicilerin Genç İş Adamları Derneği'nin Yüksek İstişare Kurul Başkanlıklarını yaptık. Yani sanayiye katkısı. Ben de bir sanayiciyim sonunda, iş adamıyız. Ve onunla da beraber Kahramanmaraş'ımızı nasıl tanıtırız, ülkemizi nasıl tanıtırız noktasında. Bugün yine 1996 yılında yayınlanan iki tane kitabım var benim. Dünden bugüne Kahramanmaraş ve Kahramanmaraş Ekonomisi diye. İşte üçüncü kitabım parlamento çalışmalarım ve dördüncü kitabım da inşallah Şubat ayında çıkıyor. Kahramanmaraş'ın iktisadi kalkınmadaki yeri diye bir çalışmam oldu. Yaklaşık bir 7-8 yıl emek verdik. Evet, gençlere şunu tavsiye ediyorum. Bizim ülkemiz bir tane. Neden bir tane? Çok büyük bir coğrafyadan küçücük bir coğrafyaya kalmış elimizde. Bunun kıymetini bilmek mecburiyetindeyiz. Şimdi biz nereye sığınabiliriz? İşte Suriyeliler bize mensubiyet duyduğundan geldiler Türkiye'ye. Kapılar açtı bu hükümet. Geldiler Türkiye'ye sığındılar. Bizim başımıza bir kaza gelirse biz hangi ülkeye sığınabiliriz? Onu düşünebilen var mı bu ülkede? Bunu tahlil edebilecek yöneticilerimiz var mı bu ülkede? Yani sonuç itibariyle bizi var eden, varlığımızın sembolü olan bayrağımız, buna sahip çıkmamız lazım. İstiklal Marşımıza sahip çıkmamız lazım. Ne badireler atlatmış şu ülke bu hale gelene kadar, bu yönetim biçimine gelene kadar. Ama şimdi görüyoruz ki ne? Bunun DNA şifresiyle oynanmaya çalışılıyor. Cumhuriyet bir tarafa bırakılmaya çalışılıyor. Bu ülkeyi kurtaran ve Kurtuluş Savaşı'nın başkumandanı olan Atatürk'ün koymuş olduğu düzen oynanmaya çalışıyor. Demokrasinin kurallarıyla oynanmaya çalışıyor. Ülke bölünmeye çalışılıyor. PKK ile mücadele edilmesi gerekirken müzakere ediliyor. Sonuç itibariyle gençlerimize şunu sesleniyorum. Bu değer yargılarımıza lütfen sahip çıksınlar. Bizim başka ülkemiz yok. Başka sığınacağımız bir yerimiz de yok. Başka bayrağımız da yok. Başka İstiklal Marşımız da yok. Allah da bir daha bu İstiklal Marşı'nı bizlere bir daha yazdırtmasın diyoruz.
Yazma nasip etmesin.
Yani Bu gençler aynı zamanda daha bitmiyor.
Peki,
Çok iyi bir tahsil yapmaları lazım.
eğitim.
Dünyada gelişen teknolojiye çok iyi ayak uydurmak lazım. Onu iyi takip etmek lazım. Dünyada bir numara olmak lazım. Bırakın Türkiye'nin kalkınmasını, dünyadan bahsediyorum ben. Teknolojini dünyayla paylaşman lazım. Markaların yaratılması lazım. Ekonomiye herkesin katkı sağlaması lazım. Ama şu andaki Türkiye'de böyle bir şey var mı?
Sayın Vekilim, siz Türkiye'nin neresinde yaşıyorsunuz bilmiyorum da bu ülkenin ilk defa 10 yıllar sonrası için bir vizyonu var ve sadece kendi iç ülkemizde ulusal noktada değil, uluslararası noktada, yakın coğrafyamızda geçmişten gelen Osmanlı İmparatorluğu'nun bakiyesi olan bütün ülkelerde artık bir karşılığımız var.
Neresinden elinizden tutarsa tutun elinizde kalıyor. Evet.
Biz bunu görebiliyoruz. Siz nasıl göremiyorsunuz onu bilmiyorum. Bu tartışmaya da girmeyeceğim ama bir şey çok merak ediyorum. Vaktimiz az kaldı.
Yok, girelim girelim. Güzel bir konuya temas ettiniz, girelim.
Hayır, bu çok güzel bir konu. Bakın çok güzel bir konu ama 3-5 dakikada özetleyeceğimiz bir konu olmadığı için.
Tabii tabii tabii, çok güzel bir konu. Sözünüzü bitirmenizi bekliyorum. Tabii ki girelim.
Şimdi ben şunu çok iyi bilirim ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin inandığı Türk İslam ülküsünde ya da Turancılık diye baktığınız zaman bununla ilgili Orta Asya'dan göçten başlar Türklerin hikayesi, Göktürklerden başlar. Şimdi buna rağmen Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir takım karşılamalarda 16 bugüne kadar hükmettiğimiz devlet erkanının askeri giyimle taşıması, devlet erkanına taşıması, diriliş müziğinin çalınması, Ertuğrul Gazi, Kidomre, yani Orta Asya'da çok yaygın bir müziktir. Bizler yeni yeni duymaya başladık. Milliyetçi Hareket Partisi'nin CHP ile birlikte bunlara karşı çıkmasını benim aklım almıyor. Yani gazeteci olarak değil, vatandaş özlem olarak inanın benim aklım almıyor.
Peki. Şimdi
Şimdi bakın, şimdiden söylüyorum, 8 dakikamız var.
Türk milletinin bütün gelmiş geçmiş iktidarlarının arasında 12 yıl öncesine kadar Türkiye'nin bir itibarı vardı. Komşu ülkelerimizle sayıyorum size. Suriye, Irak, İran, Mısır, Cezayir. Bunlardan hangisi Türkiye ile arası şu anda iyi?
Irak'la gayet iyiyiz. Suriye'de zaten bir devlet yok.
Amerikalılar gelip teslim aldığı için mi o bir bölümünde PKK'lıları barındırdıkları için mi iyiyiz orada? Şimdi bakın, müsaade edin bitireyim. Bir soru sordunuz.
PKK'lılar mı, Kürtler mi?
Bir soru sordunuz, cevap edeyim.
PKK'lılar mı, Kürtler mi?
Kürtlerle bir davamızın olmadığını ben söyledim. Bir şeyimiz yok.
Orada bir, şunu soracağım.
Bizim bir problemimiz yok.
Orada Kürdistan ismi verilen bir devlet var.
Ben oradaki barındırdıkları PKK militanlarından bahsediyorum. Evet. Hiçbiriyle bizim bir dostluğumuz kalmamıştır. Avrupa ülkeleriyle de, Türk Cumhuriyetleriyle de. Hangisi bizim şu anda Türkiye'nin yanında? Bakın, bir ülkenin vatandaşının itibarı nerede anlaşılır biliyor musunuz?
Nerede?
Nerede anlaşılır? Yurt dışına çıktığınızda görürsünüz.
İtibar görmüyor musunuz?
Şimdi soruyu bana sormayın. Ben buradan 77 milyona sesleniyorum.
Ben çıkmıyorum da.
Yurt dışına çıktığınızda pasaport kontrolünde görmüş olduğumuz muameleye bakacaksınız. Görmüş olduğumuz muameleyi. Lütfen bir çıkarken görürsünüz. Ben milletvekili olmadan önceki görevimde yıllarca yurt dışına çıktım. Türkiye'yi temsil ettim. Yurt dışına çıkarken İtibar görmedin anlamında demiyorum.
İtibar görmediniz.
Oradaki itibarınızın nasıl size davranış şekliyle saatlerce bu kuyrukta bekletirler sizi. İşte o zaman itibar odur o. O mührü basan buyurun diyecek olan size 44 tane soruyu sorarsa niye geliyorsun, sebep ne sorularıyla karşı karşıya kalırsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İtibar oradadır. İtibar tören kıtalarıyla eski Osmanlı'nın kıyafetlerini, Türk kurulan devletlerinin kıyafetlerinin kopyasının yanlışlığını yaparaktan değil, o müziklerle değil.
Yanlışı derken?
Evet, bornoz gibi orada bir sürü kıyafetler var. Türk milletinin eskiden temsil ettiği ülkelerimizin, bizim o atalarımızın giydiği kıyafetler onlar değil. Yanlış bilgi vermişler onların tamamına. Devam ediyorum. Büyük saraylarla, büyük sarayları yapmakla, büyük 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 sarayları yapmakla itibar kazanılmaz.
Şimdi koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün bürokratlarını zan altında bıraktınız.
İşte yurt dışına gittiğin zaman bir uluslararası toplantıda izleyicilerin ve dinleyicilerin sayısıyla ölçülür bir itibar.
Sayın Vekil, şimdi süremiz bittiği için söylüyorum.
Anlatabildim mi?
Benim size söyleyeceğim vatandaş özlem olarak, gazeteci özlem olarak tek bir şey var. Benim için itibar nedir biliyor musunuz? Dünya beşten büyüktür. Ve ben bugün bu itibarı yurt dışında gerek yurt içinde görüyorum diyorum ve noktayı koyuyorum. İnşallah başka bir programda çok daha bu konuyu geniş konuşacağız. Kamuoyuna da söz veriyorum. Size geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ama bizim de gönlümüzdeki yatan olay şu. Türkiye, Türk milleti dünyada bir numara olsun.
Kesinlikle.
Ekonomisiyle, kariyeriyle, karizmasıyla, insanlarıyla, milli gelirinin yüksekliğiyle, yalanla, dolanla değil. Bunlarla anılsın.
Amenna.
Kültürümüzle anılsın.
Amenna.
Mertliğimizle, yiğitliğimizle anılsın. Ben bunu temenni ediyorum.
Amenna. Amenna Sayın Vekilim. Yarın AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkanı Kocaeli Milletvekili Azize Sibel Gönül Hanımefendi. Sosyal Bilgilerin konu. Yarın görüşmek üzere efendim.